Allah belanı versin. Ne olacak reisler? Burada böyle kaldık. Lan oğlum şöyle bir tepeden. Ha? Beyler nasıl yapak? Oğlum ölsek nerede doğarız ki? Gene sev alanında doğmuyoruz. Babacım ne yapacağız? Ya dayıcım bunlar niye hep beni buluyor ya? Ha arkadaşlar. Şöyle çık. Aha. Ya Rabbi şükür. Allah'ım sen bir kapıyı açıp bir kapıyı kapatan şeysin. Şey en güzel varlıksın kurban olduğum. Şükür ya. Vallahi burada cinnet geçireceğim.